Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu gördüğünüz çıtır çıtır Hindistan cevizli katmer böreğin videosunu hazırladım. Umarım videomu izlerken bir keyif alarak izlersiniz.
Böreğimin içini hazırlamak için 3 tane patatesimi iri iri doğrayıp tenceremin içerisine alıyorum. İsterseniz kabuklarıyla da haşlayabilirsiniz. Ben bu şekilde hemen kolayca haşlayacağım. Şimdi üzerine geçecek kadar kaynamış su ilave edip patateslerimi yumuşayana kadar haşlamaya bırakıyorum. Evet, haşlanmış patateslerimi bir tane kasemin içerisine alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Azıcık karabiber çekiyorum şöyle. Evet. Bir çay bardağı kaşar rendesi ekliyorum ve eziciyle güzelce ezip karıştırıyorum şimdi. Evet, içim gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde hazır oldu. Şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Böreğimin sosunu hazırlamak için bir paket kremayı bu şekilde kasemin içerisine alıyorum. Üzerine 1,5 su bardağı süt ekliyorum. Evet, 1 su bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. 8 yemek kaşığı Hindistan cevizi ekliyorum ve bütün malzemeleri şimdi güzelce karıştırıyorum. Malzeme listesini aşağıya ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, hazırlamış olduğum sosumu şimdi bir kenara alıyorum. Böreğim için 5 tane yufka kullanıyorum. Yufkamın bir tanesini açıp üzerine hazırlamış olduğum sostan her tarafına gelecek şekilde bu şekilde yayıp bir fırça yardımıyla güzelce sürüyorum şimdi. Evet, bu şekilde. Şimdi ikinci yufkamı da bu şekilde birinci yufkamın üzerine seriyorum. Bunun da üzerine sosumu gezdirip fırça yardımıyla her tarafına sürüyorum. Evet, üçüncü yufkamı da seriyorum tekrardan. Evet, gene aynı şekilde sosluyup fırça yardımıyla sosumu sürüyorum bu şekilde. Dördüncü yufkamı da seriyorum gördüğünüz gibi. Evet, onu da sosluyorum. Şimdi en son yufkamı da üzerine sereceğim. Bu şekilde. Evet, şöyle düzelterek serip tekrardan soslayacağım burayı da.
Evet, sosumun birazını da üzerine sürmek için ayırıyorum böyle. Şimdi böreğimi evet bu şekilde dilimlere keseceğim. Önce ortadan şöyle kesiyorum. Daha sonradan tekrardan bir ortadan kesiyorum ve her bir dilimi de 6 parçaya kesiyorum. Yani 24 dilim börek çıkacak bu şekilde. Burayı da 3 parçaya kesiyorum. Burayı da yani her bir çeyrek parçayı 6 dilime kesiyorum. Evet, kesmiş olduğum parçaların uç kısımlarına bu şekilde hazırlamış olduğum patates içimden koyuyorum. Evet, içimi de şöyle düzeltiyorum her tarafına gelecek şekilde. Ve daha sonradan da bu şekilde sigara böreği sarar gibi sarıyorum. Şimdi bütün böreklerimi saracağım bu şekilde ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştireceğim. Evet, ben hepsini sardım gördüğünüz gibi. Şimdi tepsime yerleştiriyorum. Bu şekilde derin dondurucuya atabilirsiniz. Üzerinin sosunu sürüp. Evet, ben sosuma bir tane yumurta sarısı ekliyorum artan sosa. Onu da şöyle güzelce karıştırıp şimdi bütün böreklerime bu şekilde süreceğim. Böyle hazırladıktan sonra derin dondurucuda bekletebilirsiniz demin söylediğim gibi. Veya üzerini streç filmle kapatıp ertesi günü pişirebilirsiniz. Evet, ben şimdi hemen pişirmeye götüreceğim. Evet, 180 dereceli fırında pişirmeye götürüyorum şimdi.
Evet, böreklerim çok güzel bir şekilde kızardı gördüğünüz gibi. Hemen bir tanesini servis tabağıma alıp sizlere çıtırlığını göstermek istiyorum. Şöyle. Şu şekilde. Evet. Mis gibi de Hindistan cevizi kokuyor. Gördüğünüz gibi harika bir börek oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.